Kim yapıyor sence?
Bu. Makas.
Makas, eyvah! Zehra, karton ket orada, bak bak, sandalyenin altından geliyor bize doğru. Zehra, sen oyun mu oynuyorsun burada?
Efendim. Hı hı. Bak.
Ne yapıyorsun?
Bak.
Çok güzel. Ah! Bir ses geldi, duydun mu?
Buldum.
Bam diye. Ne olabilir sence? Bir içeri gidip bakalım mı senle? Koş çabuk. Bir şey oldu galiba içeride. Ne olmuş Zehra? Bu ne böyle?
Cartoon cat.
Balonlar patlamış. Zehra, kim yaptı bunu?
Cartoon cat.
Ne diyorsun? Gerçekten mi? Balonlar patlamış hep. Kim yaptı bunları? Birkaç tane balonumuz kalmış. Cartoon Cat dev makası mı göndermiş? Dev korkunç makası sence? <gasps> Ne yapacağız? Kaçalım buradan o zaman. İçeri bırak onu, bırak, kaç. Zehra! Zehra koş! Bir daha balonlar patlamış. Şuraya bak. Hepsi patlamış Zehra. Zehra.
Ben de onu mumunu içiyordum.
Kim yapıyor sence?
Makas.
Makas! Eyvah! Zehra, karton ket orada, bak bak, sandalyenin altından geliyor bize doğru. Kaç kaç kaç. Sizin balonlarınızı patlatmak için dev korkunç makası gönderdim size. Bu balonların hepsini patlatacağız. Zehra, bütün balonlarını patlatacağını söylüyor.
Efendim. Ne?
Balonlarını patlatacakmış hepsini.
Biz patlattık ha.
Ne yapacağız? Biz ondan önce patlatalım mı balonları? O patlatmasın.
Evet.
Hadi gel.
Hadi.
Karton ket, sen çekil oradan. Bu balonlar bizim, tamam mı? Biz patlatacağız. Zehra patlat sen. Allah! Karton ketten önce patlatmalıyız. Biz kazanacağız. Zehra patlat. Evet. Bir daha patlat bakalım. Zehra kazanacak. Karton ket patlatmasın balonları. Patlat patlat. <laughs> Dik batıracaksın. <laughs> Patlatamadın mı? Yavaş. <laughs> Uuu, harika patlattın. Evet. Uuu, bir tane yeşil kaldı şuna. Evet evet. Patlat yavaş. Oo, nasıl ses çıktı gördün mü? Harikasın.
Demek balonları ben önce siz patlattınız. Siz görürsünüz, bir dahakine korkunç makasla tekrar geleceğim yanınıza. O zaman her şeyi paramparça edeceğiz. Zehra ne diyor? Bir dahakine tekrar geleceğiz diyor ama bir şey olmaz değil mi?
Hı hı.
Biz onu önce balonları tekrar patlatırız.
Evet.
Biz kazandık. Haha, karton keti evimizden gönderdik. Yaşasın.